Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte öncelik Brawl Stars oynuyoruz. 8 bit aldım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar size bir soru. Bunun kablosu çıkık ama nasıl canlı? Kablosunu bir yer takın. Bilin bakalım. Bunu yorumlara yazın bunun cevabını. Şimdi arkadaşlar ben dişime bugün hastaydım. Böyle öksürüyordum. Burnum tıkalıydı. Sonra sesim kısık. Bir de feci şekilde öksürüyordum. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay. Şaka şaka. 8 bitli bir oynayalım. 8 bit aldım. Yakında M alacağım. Şeri git lan. Ben az önce siz işte 8 bit alırsanız önünüze gelen Shelly'yi bile alırsınız. Ne yazsam ya? Ortası feci. Evet arkadaşlar 8 bit ortadaki bütün şeyleri almadan. Önce ulti dolduracaksınız. Tabi siz ulti doldurana kadar ortadaki şeyler bitmezse şeysiniz. Daha hızlıyım lan sana hayır. Sen de lan. Bu da öldü. Arkadaşlar bunu suya atabilirim. Denedim. Hey hileciler. Ben bunu suya atmıştım.
Neredesin? Bay. Neredesin? Barley misin ya? Kim bu? Bo. Bo. Kaçlı bo bu? Ben bir kaçlı olduğunu görüyorum. Dörtlü bo. Sen orada öleceksin bo söyleyeyim. Game not over. Game not over. Öleceksin işte. Boşu boşuna uğraşma. Öleceksin. Boğucuk. <laughs> Kutuyu açıyorum. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Tabii Supercell bize karakter verir mi? Tabii ki de doğru cevap hayır. Vermez. Arkadaşlar bir kez biz de bunun yeniden doğma gücünü kullanalım ya. Tamam. Deneyelim. Geri canlan. Ölüp geri canlanmazsam hayır.
Player one, get ready.
Şu anda hepiniz botsunuz biliyorum. Hepiniz buraya sansür koyalım. Hepiniz neyse. Oradaki hepsini bana. Aa, bir 8 bit daha varmış. Ay. Neyse. Bunu kimde kullanalım? Kim öyle? Ne?
Turbo time!
8 bit al.
Game not over.
Arkadaşlar bir dakika. Konuşacak bir şeyim yok.
Turn it to max!
Oldu mu?
Go, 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 go!
Şöyle
Who did that? Sugar Crash!
Tamam olmamış. Bu neymiş? Neyse. Ondan mı ayrıldın? Ben tamam yapmıyordum ki. Neyse.
Let's go. Come on. Zip, zip.
Ya ben Max'le niye girdim? Çıkıp girme diye bir şey var mı?
Who did that?
Kaçıncı oldum? Altıncı mı? Max oynamayacağım.
No time. Gotta move.
Arkadaşlar bak, ben okula gitmedim. Düşünsenize okulda çekiyormuşum.
Player one, get ready.
Arkadaşlar. Gel lan, öleceksin. Tamam, öldüm. Buradakinin hepsini Mort. O zaman tıklayın, tek tıkla gelsin. Tek tek tıkla gelsin. Ultim mi? Hızlı gücüm mü var lan? O yüzden daha güçlüyüm lan. Şu kol yapıyorsun derken canımı az. Canımı az. Sen de canımı az.
Tatlım kıymatlım.
Ve kazandı. Arkadaşlar video buraya kadardı. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bu sefer de 8 biti döndürelim mi? Döndüreceğim. Arkadaşlar döndürüyorum. Neyse video bitti. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.